Merhaba arkadaşlar. Üçüncü ünitenin genel tekrarıyla devam ediyoruz. Üçüncü ünitemiz basınç ünitesi. Bu ünitede katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncından bahsedeceğiz. Son olarak da Torricelli deneyine değinip üniteyi bitirmiş olacağız. Şimdi başlayalım. Öncelikle basınç nedir? Basınç birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvete deniyormuş. Basınç P harfiyle gösteriliyormuş. Basıncın birimi Pascal'mış ve Pascal P A sembolüyle temsil ediliyormuş. Katı basıncı neymiş? Katı basıncı yüzey alanı sabitken kuvvet arttıkça basınç artar demişiz. Yüzey alanı sabit. Buradaki her iki cismimizin de yüzey alanı sabit. Fakat burada kuvvet iki tane, burada bir tane. O yüzden kuvvet arttıkça basınç artıyor. Basınç artınca da derinlik daha çok oluyor. O yüzden burada basınç arttığında derinlik daha çok diyebiliriz. Kuvvet sabitken yüzey alanı arttıkça basınç azalır demişiz. Kuvvetimiz sabit. Buradaki yüzey alanı bu kadarken buradaki daha uzun. Orada baktığımızda yüzey alanının arttığını görüyoruz. Yüzey alanı arttıkça da basınç azalıyordu. O yüzden ilk şeklimizde basınç daha çok, ikinci şeklimizde basınç daha az. Basınç azsa izin derinliği de az olacaktır. Basınç çokken de izin derinliği çok olmuş olacak diyebiliriz. Burada bir notumuz var. Notta demiş ki katılar kuvveti aynı yönde ve büyüklükte iletir. Aynen, katılar kuvveti aynı yönde ve büyüklükte iletiyorlar. O yüzden katı basıncında bizim bilmemiz gereken değişkenler yüzey alanı ve burada kuvvet olacak. Basınç ise kuvvet ve yüzey alanına bağlıdır demişiz. Evet, kuvvetle yüzey alanı benim basıncıma etki eden iki değişken. Kuvvet çivinin uç kısmına aynı büyüklükte iletilir. Buradaki kuvvet çivinin uç kısmına, yani şu kısma aynı büyüklükte iletilir. Fakat çivinin uç kısmında yine aynı şekilde bu uç kısmında daha büyük bir basınç olur. Çünkü çivinin üst kısmı daha geniştir ama çivinin alt kısmı daha sivridir. O yüzden alt kısmında, yani çivinin uç kısmında basınç büyük olur. Fakat kuvvet aynı büyüklükte iletiliyor diyeceğiz. Bu önemli. Sıvı basıncına geçiyorum. Sıvı basıncında da iki değişkenim var. Burada derinlik ve yoğunluk ilişkisi. Derinlik arasında sıvı basıncı şöyle. Derinlik arttıkça basınç artıyor. Burada yoğunluk sabit. Yoğunluğu sabit olan bir sıvı, örneğin su. Suyun içerisinde derinlik arttıkça burada A ve B noktasını görüyoruz. Derinlik B'de daha fazla, A'da daha az. O yüzden burada B noktasındaki sıvı basıncı A noktasından daha büyüktür diyebiliriz. Yoğunluk arttıkça da basınç artar demişiz. Burada derinlikler sabit. Yoğunluğu farklı iki sıvı var. Bu sıvılar arasında derinlikler sabitken basınç nasıl değişiyor? Buna bakacağız. Burada Yoğunluğu farklı olan yağ ve su sıvılarını aldık. Yağın yoğunluğu sudan daha az olduğu için bunu şöyle de kodlayabiliriz. Her zaman hani zeytinyağı gibi üste çıkma derler ya, yağ suyun üstünde kalır. Yoğunluğu büyük olan her zaman alttadır. O yüzden yoğunluğun büyük küçük olması yağla su arasındaki ilişkide yağın yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha düşüktür. O yüzden burada A noktasındaki sıvı basıncı B noktasındaki sıvı basıncından küçüktür. Ya da tam tersi de doğru. B noktasındaki sıvı basıncı A noktasındaki sıvı basıncından büyüktür diyebiliriz. Notumuz var yine, bakalım. Sıvı basıncı derinlik ve yoğunluk ile doğru orantılıdır. Nasıl yani? Derinlik arttıkça basınç artıyor, yoğunluk arttıkça yine basınç artıyor diyeceğiz. Bunlar arttıkça artar, yoğunluk arttıkça da yine aynı şekilde basınç artar diyeceğiz. Sıvı basıncı kabın şekline ve sıvı miktarına bağlı değildir. Bu da önemli, sürekli sorulan bir kısım. Kabın şekli ve sıvı miktarına bağlı değil. Benim için bilmem gereken iki tane özellik var. Bu da derinlik ve yoğunlukla ilgili özellikler. Geçiyorum Pascal prensibine. Pascal prensibi diyor ki sıvılar sıkıştırılamaz. Fakat sıvılar basıncı her yönde ve aynı büyüklükte iletir. Buradaki şeklimizde sıvıyı sıkıştırmaya çalıştığımda burada uyguladığım kuvvet sonucunda bir basınç oluşuyor. Bu basınç da sıvı içerisinde her yöne aynı büyüklükte iletiliyor diyeceğim. Pascal prensibi de tam olarak bu. Pascal prensibiyle çalışan aletlerde mesela berber koltuğu demiştik. Onu da yazalım. Şimdi geçiyorum gaz basıncına. Gaz basıncı atmosferdeki gazların oluşturduğu basınçmış. Buradaki gazların oluşturduğu basıncı aynı zamanda açık hava basıncı ya da atmosfer basıncı da deniyor. Atmosfer basıncı da A T M şeklinde gösteriyorduk. Açık hava basıncı barometre ile ölçülür dedik. Bu önemli, sorabilir. Açık hava basıncı barometre ile ölçülüyor. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça açık hava basıncı artıyor. Yani yukarılara çıkıldıkça basınç azalıyor diyeceğim. Geçiyorum Torricelli deneyine. Torricelli deneyi de yine bu gaz basıncından yararlanarak yapılmış bir deney. Torricelli deneyinde hava sıcaklığı sıfır santigrat derece, deniz seviyesinde bir metre uzunluğundaki cam boruyla, cam borunun içinin cıva doldurulmasıyla ve cam borunun ağzının bir kapak ile kapatılıp cıva dolu kaba ters çevrilip bırakılmasıyla oluşturulmuş. Böylelikle bir miktar cıva kaba dökülmüş. Bir miktar cıva kaba döküldükten sonra bu cıvanın yüksekliği ölçüldüğünde yetmiş altı santimetre yüksekliğinde olduğu gözlenmiş. Burada açık hava basıncı deniz seviyesinde ve sıfır santigrat derecede yetmiş altı santimetre civanın basıncına eşittir diyebiliriz. Torricelli deneyi aslında bana bunu söylüyor. Açık hava basıncı deniz seviyesinde ve sıfır santigrat derece sıcaklıkta yetmiş altı santimetre civanın basıncına eşit oluyormuş.
Borunun kalınlığı ve şekli civa yüksekliğini etkilemez. Borunun şekli böyle de olabilir. Daha geniş bir boru da kullanılabilir. Hiçbir şekilde borunun kalınlığı ve şekli civa yüksekliğini etkilemiyor. Civanın yüksekliği her zaman yetmiş altı santimetre civaya eşit oluyor diyeceğiz. Daha az yoğunluklu bir sıvı kullanılırsa ölçülen sıvının yüksekliği daha fazla olur. Burada sürekli karşılaştırdığı sıvı su oluyor. Civa yerine su kullanılsaydı ne olurdu diyor mesela soruda. Civa yerine su kullanılırsa benim daha büyük bir boruya ihtiyacım olacak. Çünkü suyun yoğunluğu daha az olduğu için civaya göre suyun yoğunluğunun az olmasından dolayı burada ölçülen sıvı yüksekliği daha fazla olacak. Civada yetmiş altı santimetreyken mesela burada suda on metre gibi bir yükseklik oluşacak. O yüzden daha az yoğunluklu bir sıvı kullanırsam sıvımın yüksekliği daha çok olacak diyeceğim. Şimdi geçiyorum iki bin yirmi üç yılında sorulan sorulara. iki bin yirmi üç yılında genel olarak burada sorduğu soru katı basıncıyla alakalı. Katı basıncıyla ilgili daha çok soru var. Bir tane gaz basıncı, bir tane de sanırım sıvı basıncı ile ilgili sorusu vardı. Hemen bakalım sorulara. İlk soruda demiş ki katı cisimler bulundukları zemin arasında oluşan basıncı etkileyen değişkenleri belirlemek için yapılan bir deneyde K ve L cisimleri kum zemine şekil birdeki gibi bırakılıyor. Kum zeminde K cisminin bırakıldığı yerdeki izin derinliği daha fazla olduğu gözlemleniyor. Burada yazalım, ilk durumda K'nın basıncı L'den daha büyük. Çünkü ne diyor? İzin derinliği daha fazla diyor. K cisminin bıraktığı izin derinliği, buradaki izin derinliği daha çok. İz derinliği daha çoksa basınç daha çoktur. O yüzden K'nın basıncı L'nin basıncından büyükmüş ilk durumda. Bu işlemden sonra özdeş M levhaları, levhalar özdeşmiş, aynı kum zeminde farklı bir yere konulup bunların üzerine K ve L cisimleri şekil ikideki gibi konuluyor. Bu durumda kum zeminde oluşan izlerin derinliklerinin birbirine eşit olduğu gözlemleniyor. Buna göre diyor ki şekil ikideki durumlarda izlerin derinliklerinin birbirine eşit olmasına rağmen şekil birdeki durumda izlerin derinliklerinin birbirinden farklı olması gözlemine dayanılarak çıkarılan sonuçlardan hangisi doğrudur? K ve L cisimlerinin ağırlıkları birbirine eşittir diyor. Evet doğru. Neden? Çünkü burada ilk durumda belki yükseklikleri farklıydı fakat ağırlıkları eşitti. Yükseklikleri farklı olduğu için burada K cisminin basıncı daha büyük olmuş olabilir. Bunu şöyle de destekleyebiliriz. Ağırlıkları eşit olduğundan dolayı ikinci durumda altlarına yerleştirilen M levhası sayesinde izlerin derinliklerini eşitledim. Ağırlıkları farklı olsaydı iz derinlikleri yine farklı olabilirdi. O yüzden bir doğru. Geçiyorum ikiye. K ve L cisimlerinin kum zemine temas eden yüzey alanları birbirinden farklıdır. Evet, K ve L cisimlerinin Kum zemine temas eden yüzey alanları birbirinden farklı olabilir. K'nın yüzey alanı L'den daha küçükse K'nın basıncı daha farklı ve daha fazla olur. Burada yüzey alanları K ve L'de yine farklıysa fakat altındaki M cismi özdeşti. O yüzden bunları eşitliyor. O yüzden basınç aynı hale geliyor ve izlerin derinliği eşit oluyor. O yüzden burada diyebilirim ki kum zemine temas eden yüzey alanları birbirinden farklı olabilir. Farklıdır. Evet, ikiyi de doğru kabul ederim. K ve L cisminin ağırlıkları birbirinden farklıdır. Hayır, bunu kabul edemem. K ve L cisimlerinin ağırlıkları birbirinden farklı olsaydı ikinci şekilde de yine izlerin derinlikleri farklı olurdu. O yüzden bunu kabul edemem. Cevabım bir ve iki C şıkkı olmuş olur. Geçiyorum diğer soruya. Katı cisimler ile bulundukları zemin arasında oluşan basınçla ilgili bir etkinlikte bir masanın üzerine renkleri dışında özdeş beş kitap şekilde verilen konumdaki gibi dizilmiştir. Özdeş beş kitap varmış, sadece renkleri farklıymış. Daha sonra bu kitaplardan iki tanesi şekilde verilen L konumuna, üç tanesi de M konumuna dizilmiş. Tamam. Kitaplar arasındaki sürtünmeler önemsizmiş. Buna göre diyor ki bu kitaplar ve masa arasında oluşan basınçla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Beyaz kitap ile masa arasında oluşan basınç, beyaz kitapla masa arasında oluşan basınç K konumunda M konumundakinden fazladır. Yani temas eden alanları aynı. O yüzden bir şey değişmemiş. O zaman buna yanlış derim. Geçiyorum diğer şıkka. Tüm kitaplar ile masa arasında oluşan basınç M konumunda K konumundakinden fazladır diyor. M konumunda K konumundakinden fazladır. Özdeş olarak yerleştirilen bu kitaplarda burada üç kitap, burada beş kitap varken ben bunun hakkında yorum yapamam. O yüzden buna da yanlış diyorum. Tüm kitaplar ile masa arasında oluşan basınç, tüm kitaplar ile yine masa arasında oluşan basınç L konumunda diğer konumlara göre daha azdır. L konumunda daha az değil. L konumundaki kitap sayısı iki iken burada basınç daha fazla yüzeyle kitaplar arasında. O yüzden daha azdır diyemez, daha fazladır diyecek. Yanlış. Sarı kitap ile masa arasında oluşan basınç, sarı kitap ile masa arasında oluşan basınç K ve L konumlarında birbirine eşittir. Evet, konumları farklı olsa da ikisi de sarı kitap, ikisi de tek bir kitap, yönlerini değiştirmediği için burada basınçlar birbirine eşit olacak diyeceğim. Cevap D şıkkı olmuş olacak. Geçiyorum diğer soruya. Sıvı basıncı ile ilgili bir deneyde kullanılan özdeş bardaklardan ikisini düşey olan yan yüzeylerinin ortasına, birini de tabanına şekildeki gibi basınç ölçer takılıyor.
Birinci ve ikinci bardak birbirine temas edecek şekilde yere konulduktan sonra üçüncü bardak bunların üst yüzeyine temas edecek şekilde konuluyor. Birim zamanda eşit miktarda su akıtan bu musluk üçüncü bardağın suyla sürekli dolmasını sağlıyor. Bu bardak tamamen doluyken basınç ölçer bir Pascal değerini gösteriyor. Yani burada yarısına, tam yarısına konulduğunda değer bir Pascal'mış. Burada da aynı şekilde yarısında. Burada kabın tabanına koyuluyor. Burada yarısındayken yine bir Pascal olacak dolduğunda. Burada kabın tabanında olduğu için yarısında bir ise tamamında şu yüksekliği alacağımız için buraya da iki Pascal diyeceğim. Buna göre tüm bardaklar tamamen dolduğunda birinci ve ikinci bardaktaki basınç ölçerlerin gösterdiği değerler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Burada zaten şıklardan gitsek de bulabilirdik. bir ve üç tam şeklin ortasındaki basınç ölçerden dolayı eşit değeri gösterecek ve bir Pascal olacak. Daha sonrasında da ikinci şekilde kabın tabanına koyulan basınç ölçerde yükseklikten dolayı burada iki katına yani iki Pascal'a eşit olacak. O yüzden cevabım B şıkkı olmuş olacak. Geçiyorum diğer soruya. Belirli bir noktadaki sıvı basıncının ölçülmesi için aynı süre boyunca yapılan çeşitli işlemlerin sonucunda oluşan basıncın zamana göre değişimini gösteren bir grafik şekildeki gibiymiş. Buna göre diyor ki bu durumlardan hangilerine ait olabilir? Bu grafik hangi duruma ait olabilir diyor. Bakalım havuzun tabanından önce havuzun yüzeyine doğru, havuzun tabanından önce havuzun yüzeyine doğru, daha sonra da ilk konumuna doğru geriye yüzen bir kişi. Evet, burada tabanda basınç daha çok, burada basınç azalıyor, burada tekrar artıyor. O zaman bakalım basınç çok, zamanla azalıyor, tekrar artıyor. Birincisi olabilir. Çünkü kabın tabanında basınç her zaman daha fazlaydı. Derinlik arttıkça basınç artıyordu demiştik. Başlangıçta suyla dolu bir şişenin tabanı delik açılarak başlangıçta suyla dolu bir kap var. Kabın tabanına delik açıyoruz. Su boşaldıktan sonra deliği kapatıp şişe yoğunluğu sudan küçük bir sıvıyla doldurulduğunda şişenin tabanında oluşan basınç. Bunun hakkında yorum yapamam. O yüzden bunu alamıyorum. Çünkü yoğunlukla ilgili bir bilgi yok bende. Başlangıçta suyla dolu bir havuzun tabanında bulunan musluk açıldığında su yüksekliği azaldıkça havuzun tabanında oluşan basınç diyor. Şimdi başlangıçta yine suyla dolu bir havuz var. Kabın tabanında bir delik açılıyor ve buradan suyun çıkması sağlanıyor. E bu şekilde zamanla yükseklik azalacak. E yükseklik azalınca derinlik azalmış olacak. Derinlik azaldıkça basınç azalacak. Zamanla azalması gerekiyordu. Bu grafikte artan bir kısım da var. O yüzden bunu da alamam.
Bu şekilde cevabım yalnız bir A şıkkı olmuş oluyor. Geçiyorum diğer soruya. Bir kabın tabanında oluşan sıvı basıncının sıvının derinliğe bağlı olup olmadığının kararını vermek için birbirinden bağımsız dört ayrı deneme yapılıyor. Bu denemelerden hareketli özdeş K, L ve M parçalarından oluşan şekildeki kap kullanılıyor. Bu kap parçalardan K ve L sağa sola, M yukarı aşağı yönde hareket ettirilebiliyor. Tamam. K ve L sağa sola, M de yukarıya aşağıya hareket ettirilebiliyormuş. Bu denemelerden hareketli parçalar başlangıçta tamamen dolu olan bu kaptan sıvı taşırmayacak şekilde ve her seferinde eşit mesafede hareket ettiriliyor. Başlangıçta tamamen dolu olan bu kap kullanılarak yapılan denemeler şu şekildeymiş. Buna göre sıvı basıncının sıvının derinliğine, sıvı basıncının sıvının derinliğine bağlı olup olmadığı ile ilgili doğru karar vermek için hangilerini kullanabilirim diyor. Bakalım, M parçası önce aşağı sonra yukarı yönde hareket ettiriliyor. Bu dursun. Geçiyorum ikiye. K parçası sola doğru. K parçası sola doğru. M parçası aşağı yönde. M parçası aşağı yönde. K'yı sola doğru hareket ettirdim. M'yi de aşağıya doğru hareket ettirdim. Böyle bir şekil oldu. Tamam. K ve L parçaları birlikte sağa doğru hareket ediyor. K ve L aynı anda sağa hareket ederse burada değişen bir şey olmaz. O yüzden bunu alamam. üçün olduğu şıkları direkt elerim. Geçiyorum dörde. L parçası sağa doğru hareket ettiriliyor. L parçası sağa doğru hareket ettiriliyor. Tamam. M parçası aynı şekilde kalıyor. O zaman şu şekilde olacak. Burada o zaman sıvının derinliğine bağlı olup olmadığını iki ve dört birlikte kullanılarak ölçebilirim. Çünkü M parçasının önce aşağı sonra yukarı yönde hareket ettirilmesi benim için sadece burada sıvının taşmasına sebep olur. O yüzden biri alamam. iki ve dört benim için doğru cevap olmuş olacaktır diyebilirim. Böylelikle üçüncü ünitenin de genel tekrarını yapmış olduk. Bir sonraki videoda dördüncü ünitenin genel tekrarıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.